Motor Aşin YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Yine bir içerikle karşınızdayız. Bugünkü içeriğimizin konusu fren hortumu. Fren hortumu nedir? Fren hortumu otomobil fren sisteminin önemli bir parçasıdır. Fren balatalarından gelen basıncı fren kaliperine iletmek ve fren sisteminin verimli bir şekilde çalışmasını sağlamak için tasarlanmış bir bağlantı elemanıdır. Ne işe yarar fren hortumları? Fren hortumu fren pedalına basıldığında oluşan fren sistemi basıncını tekerlek fren mekanizmasına aktararak tekerleklerin durmasını sağlar. Bu sayede araç güvenli bir şekilde durabilir ve sürücü istediği anda kontrolü sağlayabilir. Peki fren hortumunun çalışma prensibi nedir? Fren hortumu içerisindeki özel yapı sayesinde esneklik sağlar. Fren pedalına basıldığında fren sistemi basınçlı bir sıvı oluşturur ki bu genellikle fren sıvısıdır. Bu basınçlı sıvı esnek fren hortumunun içindeki kanallar aracılığıyla tekerlek fren mekanizmasına iletilir. Fren kaliperi veya kampana üzerindeki fren balataları bu basınç altında sıkışarak tekerleği yavaşlatır ve durdurur. Peki bu hortumlar arızalanırsa ne olur? Fren hortumu arızalandığında ciddi sorunlara yol açabilir. Örneğin 1. Fren performansında azalma. Fren hortumu sızıntı veya patlak bir durumdaysa fren sisteminde basınç kaybı yaşanabilir. Bu durum fren performansının azalmasına neden olabilir. 2. Fren sıvısı sızıntısı. Hortumda çatlak veya sızıntılar oluştuğunda fren sıvısı aracın altına sızabilir. Bu durum hem fren performansını olumsuz etkiler hem de fren sisteminin sıvı kaybetmesine yol açabilir. 3. Fren hissi. Fren pedalına basıldığında sıvı kaçağı olması durumunda sürücü fren pedalında anormal bir his veya direnç hissedebilir. 4. Fren pedalının düşmesi. Fren hortumu arızalandığında fren pedalının düşmesi gibi durumlar yaşanabilir. Bu fren sisteminde basınç kaybını gösterir ve acil bir onarım gerektirir. Fren hortumu arızalandığında uzman bir teknisyen tarafından hemen kontrol edilmesi ve gerektiğinde değiştirilmesi önemlidir. Fren sistemi sürücü ve araç güvenliği için kritik bir öneme sahiptir. Bu nedenle herhangi bir arıza durumunda profesyonel yardım almak çok önemlidir. Bu ve bu tarz faydalı içeriklerimize ulaşmak için sayfamıza abone olabilir, bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.